Görselde verilen Ömer Seyfettin'e ait hikayelerdeki numaralanmış konu eser eşleşmelerinden hangileri doğrudur? Pembe İncili Kaftan, Topuz, Başını Vermeyen Şehit, Forsa bunlar hep tarihi konuları işlemektedir. Bomba, Beyaz Lale, Bahar ve Kelebekler sanatçının askerlik yıllarında Balkanlarda yaşadığı olayları anlattığı hikayelerdir. Beynamaz, Gizli Mabet, Keramet, Yalnız Efe toplumun aksayan yönlerini eleştirdiği hikayelerdir. Kızıl Elma Neresi, Primo Türk Çocuğu sosyal ve siyasi konulardaki düşüncelerini anlattığı hikayelerdir. Türkçülük düşüncesini işlemiştir bu hikayelerinde. E, dördü de doğru. O zaman cevabımız bir, iki, üç ve dört E seçeneğidir. Bu sorunun Milli Edebiyat döneminde verilen cevaplar arasında hangileri sayılabilir? Evet, hikaye türleri nelerdir? Milli Edebiyat döneminde olay hikayesi vardır. Çünkü olay hikayesinin Türk Edebiyatı'ndaki en önemli temsilcisi Ömer Seyfettin'dir. Hikayeciliği, öykücülüğü meslek haline getirmiştir ve olay hikayesi yazmıştır. Yine Milli Edebiyat dönemindeki Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, Reşat Nuri Güntekin, Refik Halit Karay bunlar hep olay hikayesi yazıyor. O dönemler yani Milli Edebiyat döneminde gotik hikaye, mizah hikayesi ya da korku hikayesi yoktu. Korku hikayesinde ilk örnekleri Cumhuriyet'in ilk yıllarında Yedi Meşale topluluğundan Kenan Hulusi Koray tarafından yazılmıştır. Ama Milli Edebiyat döneminde yazılmamıştır. Dolayısıyla Milli Edebiyat döneminde, döneminde korku hikayesi de yok. Yani cevabımız olay hikayesi yalnız bir A seçeneğidir.
Bu özellikler aşağıdaki edebi dönemlerin hangisinin hikaye anlayışına uyar? Bu dönem hikayelerinde ele alınan konuların çeşitliliği bir hayli artmıştır. Daha çok gözleme dayanan gerçekçi hikayeler anlatılmıştır. Yani bu iki özellik aslında çok ayırt edici özellikler değil. Yani Milli Edebiyat için de söylenebilir, Cumhuriyet dönemi için de söylenebilir. Bu yıllarda Anadolu'ya ve Anadolu halkının yaşamına ağırlık verilmiştir. Evet, yine her iki dönem için kullanılabilecek bir ifadedir. Bu dönem hikayelerinde ve romanlarında toplumcu gerçekçi, milli dini duyarlılık ve bireyin iç dünyasına ağırlık veren anlayış etkili olmuştur. İşte bu bizim için belirleyici bir ipucu. Çünkü Milli Edebiyat döneminde biz bunu söyleyemeyiz. Konuların çeşitlenmesi, gözleme dayalı gerçekçi hikayeler, daha çok Anadolu'ya ve Anadolu halkının yaşamına ağırlık verme ve toplumcu gerçekçi, milli dini duyarlılık ve bireyin iç dünyasına ağırlık veren anlayışlar Cumhuriyet dönemindedir. Cevabımız E seçeneğidir.
Ömer Seyfettin'in Kaşığı adlı öyküsünden alınan bu parçada yukarıda verilen anlamlardan hangileri ağır basmaktadır? Şimdi göndergesel anlam, toplumsal anlam ve etkisel anlam tanımlanmış bize. İnsan, nesne, soyut bir kavram, durum ya da olaydır deniliyor. Bakın burada bir göndergesel anlam yok. Bize verilmiş olan bu parçada olayın kahramanı gerçekleri itiraf edecek babasına, kardeşiyle konuşacak, babasıyla konuşacak ama yarın konuşursun diyorlar ve gönderiyorlar. Bu parça verilmiş bize. Burada bir göndergesel anlam yok. E, toplumsal bir anlam da yok. Ama etkisel anlam var. Çünkü duygu yoğunluğu var. Hıçkıra hıçkıra ağlamış, gerçekleri anlatmış, anlatmak istiyor. Vicdan azabı var. E, dolayısıyla burada etkisel anlam ağır basmaktadır. Cevabımız yalnız üç. A seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Evet, boş bırakılan yerde bize bir eser soruluyor. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun milli mücadele ile ilgili hikayelerinin olduğu eser soruluyor. O, Halide Edip Adıvar'ın doğrudan katıldığı milli mücadele günlerinde bir gözlemcidir. Anadolu'yu gezmiştir. Ve Anadolu'yu gezerken Anadolu ziyaretleri sırasında izlenimlerini hikayeleştirmiştir. Şimdi Türk'ün Ateşle İmtihanı Halide Edip'in eseridir. Bunu eliyoruz. Ey Türk Uyan Mehmet Emin Yurdakul'un eseridir. Bunu eliyoruz. Anadolu Notları Reşat Nuri Güntekin'in, bunu eliyoruz. Mor Salkımlı Ev yine Halide Edip'in eseri. Bunu eliyoruz. Milli Savaş Hikayeleri ise bu parçada boş bırakılan yerde bize sorulan eserdir. Cevabımız C seçeneğidir. Tomris Uyar'ın Çiçek Dirilticileri adlı öyküsünden alınan bu parça için verilen tespitlerden hangileri yapılamaz? Bilinç akış tekniği kullanılmıştır. Evet, kahramanın aklından geçenler bize çağrışımsal bir şekilde olduğu gibi aktarılmıştır. Açsa mıydı, dede orada mıydı, yüreği çarparak kapının tokmağını çevirdi gibi. Kahramanın düşüncelerini bildiği için anlatıcı ilahi bakış açısı kullanılmıştır. İlahi bakış açısını bir çocuğun perspektifinden yararlanarak kullanmıştır. Bu da yine bu tespitte yine yapılabilir. Evet, kasvetli bir hava var. Yani karanlık bir ortam çizilmiş. İnsan tedirgin oluyor okurken. Bu da yapılabilir. Ard arda sıralanan olayların ağırlıkta olduğu okuru meraklandırma yönelik bir söylem ön plandadır. Bu olay öyküsünün, klasik öykünün özelliğidir ama bu parçada böyle bir durum yok. Daha çok kahramanın psikolojisi üzerine durulmuş. O yüzden bu yorum yapılamaz. Bu daha çok durum hikayesini bize gösteriyor. Yazar kapalı bir anlatımı ve süslü bir dili öncelemiştir. Kapalı bir anlatım yok. Yani gayet açık ve net. Süslü bir dil az var. Yani dolayısıyla bu yorum da yine yapılamaz. Cevabımız dört ve beş E seçeneğidir.
Bu görselden hareketle Refik Halit Karay ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Memleket Hikayeleri eseriyle Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin tarafından İstanbul Türkçesini en iyi kullanan yazar olarak ilan edilmiştir. Yani Memleket Hikayeleri adlı eseri ona Türkçeyi en iyi kullanan yazar unvanını getirmiştir. Bu yargıya ulaşılabilir. Memleket Hikayeleri adlı eseriyle Türk öykücülüğünde yeni bir sayfa açmıştır. Yani onun Türk öykücülüğünde yeni bir çığır başlatabilecek denli iyi bir yazar olduğu düşünülmektedir. Bu yargıya da ulaşılabilir. Ve sürgüne gitmiştir. Burada yüz ellilikler listesine alındığından İstanbul'u İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluşunun ardından Beyrut'a gitmek zorunda kaldığından bahsediliyor. Öncesinde de on üç ile on sekizli yıllar arasında siyasi mizah yazıları yüzünden çeşitli illere sürgüne gönderildiği yazıyor. Yani yazıları ve siyasi düşünceleri sebebiyle çeşitli dönemlerde sürgüne gönderilmiştir. Yurt içinde de yurt dışında da, Beyrut yurt dışı. Ve ilk olarak bakın burada öğretmen Robert Koleji'nde Türkçe öğretmenliği yaptığından, gazetecilik yaptığından, Servet-i Fünun dergisinde çalıştığından, hatta yurda döndükten sonra yine gazetecilik yaptığından bahsediliyor. Türkçe öğretmenliği ve gazetecilik gibi meslekler icra etmiştir. Bu yargıya ulaşılabilir. Öykücülüğün yanı sıra romancılığın da döneminde büyük ses getirmiştir. Şimdi eserlerinden bahsedilirken bile romanla ilgili özel bir anlatım yapılmıyor. Ki romanda ses getirdiğine dair bir anlatım da yok. Bu yargıya ulaşılamaz. Cevabımız D seçeneğidir. Bu tablodaki yazar eser eşleştirmelerinin hangisinde yanlışlık vardır? Dağa Çıkan Kurt, Halide Edip Adıvar'ın öyküsüdür. Sönmüş Yıldızlar, Reşat Nuri Güntekin'in, Şahmerdan, Sait Faik Abasıyanık'ın, Abdullah Efendi'nin Rüyaları da Ahmet Hamdi Tanpınar'ın öykü kitaplarıdır. Fakat Yaz Yağmuru Sabahattin Ali'ye ait değildir. Yaz Yağmuru'nda yazarı yine Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Sabahattin Ali'nin Kağnı, Sırça Köşk gibi öykü kitapları vardır. Ama Yaz Yağmuru onun değildir. Cevabımız dört numara D seçeneğidir. Bu metnin dil ve anlatım özellikleri göz önünde bulundurulduğunda verilen tekniklerden hangilerinin kullanıldığı söylenebilir. Şimdi öncelikle kahraman duygularını, düşüncelerini kendi iç konuşması şeklinde bize anlatıyor. Evet, iç konuşma, iç monolog tekniğinden yararlanılmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Pastiş öykünmedir. Bir esere benzer bir eser ortaya koymaktır. Onu taklit etmektir. Burada pastiş yok. Başka bir esere gönderme yapılmamış çünkü. Leitmotif de anlamı güçlendirmek için bir kavramın sıkça tekrarlanmasıdır. E burada bir kavram sıkça tekrarlanmıyor. Leitmotif de yok. O zaman yalnız üç var. Cevabımız B seçeneğidir.
Fakir Baykurt'un Kaplumbağalar adlı romanından alınan bu parçadan verilen çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir? Evet, Fakir Baykurt toplumcu gerçekçi yazarlarımızdan biridir. Verilen parçada da toprağına sahip çıkmaya çalışan bir köylü var. Toprağını savunuyor. Realist bir bakış açısıyla gerçekçi gözlemler yapılmıştır. Evet, toplumcu gerçekçi romanlarda bu özellik vardır. Burada da var. Gerçekçi bir bakış açısıyla aktarılıyor bize. Mekanlar gerçekçi bir biçimde betimlenerek coğrafyanın yoksulluğu göz önüne serilmiştir. Evet, az bir toprağı için savunuyor. Burada toprağın ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Çünkü geçimini bununla sağlıyor. E, dolayısıyla bu da yine bu yargıya da ulaşılabilir. Anadolu köylüsü geleneksel değerler, milli motifler, ahlaki yozlaşma gibi konular işlenmiştir. Evet, burada da Anadolu köylüsü toprağına sahip çıkıyor. Mücadele ediyor toprağı için. Dolayısıyla bu da yine ulaşılabilecek bir yargıdır. Cevabımız bir, iki ve üç E seçeneğidir. Bu parçada kullanılan bakış açısıyla numaralanmış parçalardan hangilerinin bakış açısı özdeştir? Şimdi bize verilmiş olan parçaya baktığımızda üçüncü kişili anlatım var. Bir rivayetten bahsediyor. E, dolayısıyla burada gözlemci bakış açısı vardır. Rivayetin içinde adamın çektiklerinden bahsedildiği için ilahi bakış açısı da var gibi duruyor. Ama bakın burada rivayet ederler ki diyor anlatıcı. Bir rivayeti dile getiriyor. O yüzden gözlemci. Birinci parçaya baktığımızda sarılsam diyor. Ben sarılsam, benim duyduğum, ben sanıyordum. Bu kahraman anlatıcıyla yazılmıştır. Biri eliyoruz. İkiye baktığımızda kafamda diyor. E benim kafam. Dolayısıyla anlatıcı olayın içinde yine kahraman. Bakın burada anlıyordum diyor zaten. Burada üçüncü kişili anlatım var. Ne gözlemci bakış açısı var. Dolayısıyla bakış açıları özdeş. Cevabımız yalnız üç, B seçeneğidir. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Parçanın başında anlatıcı olayı bize bir özet geçmiştir. Olayı anlatmıştır. Anlatıcıdan dinliyoruz. Anlatmayan tahkiye etme tekniğinden yararlanılmıştır. Anlatıcı olayın dışındadır ve gördüklerini anlatıyor. Kahramanların iç dünyasını anlatmıyor ve gözlemci bakış açısı kullanılmıştır. Bu da söylenebilir. Sizin gibi genç, güçlü, kuvvetli ve bilhassa bilgili, akıllı biri. Bakın burada bir kişinin özellikleri aktarılıyor. Betimlemesi yapılıyor. Betimleyici unsurlara yer verilmiştir. Bu da söylenebilir. Baktı, kalkmıştı, gidecekti. Bakın hep görülen geçmiş zaman kipiyle çekimlenmiş eylemler var. Olay görülen geçmiş zaman kipiyle aktarılmıştır. Bu da söylenebilir.
Kahramanların iç dünyaları derinlemesine çözümlenmiştir deniliyor. Hayır, çözümlenmemiştir. Kahramanların iç dünyalarından bahsedilmiyor. Cevabımız B seçeneğidir. Farklı edebi dönemlere ait romanlardan alınan bu parçalar için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Evet, iki parçayı da okuduk. İki parçada da kahramanın düşünceleri dile getirilmiştir. Bir bunalım var, bir üzüntü var, bir umutsuzluk var. Dolayısıyla bununla ilgili bir seçenek arıyoruz. Toplumun genelini ilgilendiren bir mesele üzerinde etraflıca durulmuş ve buna çözüm üretilmeye gayret edilmiştir. Hayır, toplumsal bir sorun çözülmeye çalışılmıyor. İkisinde de ilahi bakış açısı kullanılmıştır. Hayır. İkincisinde kahraman anlatıcının bakış açısı var. İlahi değil. Çünkü anlatıcı olayın içindeki kahraman, ben sanmıştım gibi. Metinlerde ağır ve sanatlı bir dil tercih edilerek sıklıkla yabancı tamlamalardan yararlanılmıştır. Hayır, böyle bir durum söz konusu değil iki metin içinde. Milli mücadele yıllarının halk üzerinde yarattığı duygu durumu ağırlıklı olarak irdelenmiştir. Hayır, yaban milli mücadele dönemini anlatıyor ama hem bu verilen parçada hem de üstteki parçada böyle bir durum söz konusu değil. Hayatın getirileri karşısında yılgın kalan bireylerin kendilerini sorgulayışlarına yer verilmiştir. Evet, bir ruhsal çözümleme yapılıyor. Kahramanın düşünceleri dile getiriliyor. Mutsuz, bunalım içerisinde, verdiği kararlardan dolayı pişman. Dolayısıyla bu söylenebilir. Cevabımız C seçeneğidir. Bu parçadaki boşluklardan birine aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Şimdi parçada postmodernist romanlardan bahsediliyor ve boş bırakılan yerlerde de postmodernist romanlardaki teknikler olmalı. Parodi postmodernist bir tekniktir. Ciddi bir eseri alaya almak için yazılır. Bilinç akışı kahramanın duygu düşüncelerini mantıksal bir sıralama olmaksızın bir akış halinde okuyucuya anlatan bir tekniktir. Kolaj başka metinlerden alıntılar yapmadır. Pastiş başka metinlere, başka eserlere öykünmedir. Yani onları taklit etmeye çalışmadır. Ve bunlar postmodernist tekniklerdir. Yani postmodern romanlarda kullanılan tekniklerdir. Doğaçlama ise yazılı bir metne bağlı kalmadan bir oyun sergilemektir. E, dolayısıyla postmodernist bir teknik değildir. O yüzden boş bırakılan yere getirilemez. Cevabımız E seçeneğidir. Numaralanmış parçalarda kullanılan anlatım teknikleri aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Şimdi birincisinde kahramanın duygu ve düşünceleri onun tarafından aktarılmaktadır. Ama mantıksal bir sıralama olmaksızın bir akış halinde verilmiştir. Burada bilinç akışı var.
İkincisinde ise anlatıcı olayı anlatırken birden duruyor ve kahramanın duygularını onun iç konuşması şeklinde veriyor. Kendi kendine soru soruyor. Kim seçti bu yüzü bana? Bu kurtulanası tiksinç çömez. O da sormakta bana gibi. Burada kahramanın duyguları onun iç konuşması şeklinde aktarıldığı için burada iç monolog yani iç konuşma vardır. Yani bu iki tekniğin olduğu seçeneği arıyoruz. Bilinç akışı ve iç konuşma. Bakın burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Cevabımız A seçeneğidir. Kolaj başka metinlerden alıntı yapmaktır. Pastiş öykünmedir. Başka bir esere özenerek onu taklit etmeye çalışmaktır. E, parodi de ciddi bir eseri alaya almaktır. Onunla dalga geçmek için yazılan metinlerdir. Dolayısıyla bu iki metinde iç konuşma ve bilinç akışı var. Cevabımız A seçeneğidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Mahmut için söylenemez? Burada açıklama var Mahmut'la ilgili. Aganta Burna Brunetta romanının kahramanıdır. Denizci olmak istiyor. Babası da denizci. Babası onun denizci olmasını istemiyor ama buna rağmen amacına ulaşıyor ve denizci oluyor. Toplumun baskısıyla karşı karşıyadır. Evet. Bakın iyi desem omuz silkiyorlar. Bir şeye doğru desem aman sus diyorlar. Ne biçim dünyada doğmuşum deyip bulunduğu durumu sorgulamaktadır. Ve toplum tarafından da baskıya uğramaktadır. Zaten babası onun denizci olmasını istemiyor. E, toplum baskısıyla karşı karşıyadır söylenebilir. Mevcut konumunu sorgulamakta ve çare aramaktadır. Bu da söylenebilir. Özellikle bir numaralı kısımda bu aktarılmış. Denizin onun sonu olabileceğini sezmekte ancak yine de ondan hoşnutluk duymaktadır. Evet, ikinci metinde bir siliniş bir kayboluştur deniz diyor. Karada olsam dikili bir mezar taşım olur ama denizde böyle zor. Ama deniz onda bir tutku. O yüzden denizin onun sonu olabileceğini sezmekte ancak yine de ondan hoşnutluk duymaktadır söylenebilir. Bireysel yolculuğunu gerçekleştirme adına adımlar atmaya hazır niteliktedir. Evet, hayalleri için çalışmış, amacına ulaşmıştır. Bu da yine söylenebilir. Ailesinin engellemeleri karşısında direniş göstermemektedir. İşte bu söylenemez. Neden? Çünkü babası engelliyor onu ama eserde Mahmut amacına ulaşıyor. Gerek hayatın getirileri, gerek toplumun yönlendirmeleri onun durumunda sürekli değişikliklere yol açıyor ama amacına ulaşmış birisi, babası engellese de engellemeye çalışsa da o babasının engellemelerine razı gelmeyip denizci oluyor. Demek ki bu yargı söylenemez. Göstermiştir yani direnç, direniş göstermiştir. Cevabımız D seçeneğidir.